Hazırlama, tamamlama ve temizleme işleri yönetmeliğine göre iş yerinde yürütülecek asıl işin bitmesinden sonra hazırlama, tamamlama ve temizleme işlerini yapacak olan işçilerin bu işlere başlamadan önce dinlenme süresi en az ne kadar olmalıdır? Sevgili arkadaşlar, hazırlama, tamamlama, temizleme işlerinde lütfen dikkat edelim. Bunlardan asıl işinden bağımsız olarak en fazla sevgili arkadaşlar iki saatlik bir çalışma programı olması gerekir. Ve sevgili arkadaşlar lütfen dikkat edelim. Hazırlama tamamlama işlerinde otuz dakika yani yarım saatlik bir ara dinlenmesi verilmesi gerektiğini bilmenizi istiyorum. Sevgili arkadaşlar lütfen dikkat edelim. Hazırlama, tamamlama, temizleme işlerinde çalışanlar fazla çalışma olarak adlandırılır ve fazla çalışmalarda sevgili arkadaşlar yüzde ellisi artırmış şekilde çalışanlara veriliyordu. Hazırlama, tamamlama ve temizleme işleri dahil olmak üzere bir çalışan bir günde en fazla üç saat, bir yılda iki yüz yetmiş saat e, kadar çalışabildiğini unutmamanız gerekiyor. Doğru yanıtımız B şıkkı arkadaşlar.